Bugün gene sizinle beraber e, arkadaşımla Bugün gene sizinle beraber arkadaşımla oynuyorum ama bu sefer yanımda değil. Zeynep'le oynuyorum gene. Kuzenim. Bu sefer yanımda değil ama arkadaşlar. Ee, şimdi sizinle beraber bir maça başlayacağız. Dün de oynamıştım ama videoyu galiba atmayı unuttum arkadaşlar. Ee, çünkü video yani şarjı bitmişti son anda. Ondan sonra da babaannem telefonu aldı maalesef. Kuzenim Zeynep'le beraber böyle güzel bir maç olur inşallah. Biraz kupa kasmaya çalışacağız. Şöyle hızlı bir şekilde. Allah Angelo sıkıntı abi. Arıza Lerilerle çıktı. Bu arada zaten görmüşsünüzdür. Kostüm videosu var ya. Broco geliyor. Ben çok yanlış bir hareket yaptım. Zeynep kaçman lazım. Zeynep'in kaçması lazım şu an ama çok kötü bir şey yaptı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşım daha yeni olduğu için biraz da olur böyle şeyler. <clears throat> Olsun dostlarım. Biz savaşı değiştirelim. Bunun bir şey var. Şunu şöyle alayım da. Heh. Bir saniye dostlar. Evet, arkadaşım bana Lily önerdi. Ben de Lily aldım. Ustalığı Lily'nin. Lily'nin ustalığını mı alsam acaba? <clears throat> Alabilirim ha. İyi olur hem. Topladığım altında da ne yapacağıma daha karar veremedim. Frank çok güçlü oluyor arkadaşlar. Belki Frank'i kasarım da Frank'in benim yedinci seviye. Evet, biraz zor olacak. Şu yükleri hemen alalım. Bu arada bizi izleyen bir kişiye de selam olsun. Toplu bakalım. Şu rozeti sevenler burada mı arkadaşlar? Bir yoruma gelsinler şu rozeti sevenler. Arkadaşlar bu arada tarafını seç videoları da gelecek. Merak etmeyin. Ama tabii sizin like sayınıza bağlı her zamanki gibi. Tokadı koyduk. Aha hadi. Kaçtı ya. Alkışlama rozeti var mı? Yok da şunu atayım. Aha aldı onu. Ya adam öldü ya. Gel gel. Gelsin. Niye gelmiyor bu? İşte bu. İşte bu. Kaçıyorum arkadaşlar. Şu an yapabileceğim en iyi bir şey bu. Arkadaşım oradaydı. dokuz yük olmuş. on. Birazcık burada saklanacağım arkadaşlar. Search yazmış.
Tek attım lan. Oğlum harbi tek attım ha. Dostlar on yüküm. Ya abi öyle böyle duruyor. Orada kaçmaktan daha iyi bir seçeneğim yoktu. Maalesef. Abi on üç yüküm hala Bibi'ye de eğlenecek adamım yani. Kaçmalıyım. Tamam. Güzel. on altı yüküm abi ya. İşte bu. Burada şu rozetten asacağım. Güzel abi. Lili ile kazandık çok şükür. Tekrar oynaya bastım. İnşallah kabul eder. Etmedi. Olsun. Ben buraları hızlı geçeyim. Bu arada Zeynep arkadaşım, kuzenime de söyleyeyim. Ee, şu anda bu video bittikten sonra bildirimleri açmıştın ya. Eğer beni tekrar yani oradan bakarsan selam olsun sana da. İzlersen yani bu videoyu. Ve like atarsan çok sevinirim Zeynep. Sen de burada oyna. Bu arada ben gitmedim Zeynep. Hala buradayım, tamam mı? Video izlersen anlarsın zaten. Kayıttayım şu an zaten. Görüyorsun. Yorum bırakmayı unutma Zeynep. İzledim diye bir yorum bırakırsan biz de izlediğini anlarız. <laughs> Arkadaşlar yargı dağıtıyor bir arkadaşım. Neyse. Şimdi, şimdi şunlar biraz sıkıntı. Dostlar. Allah bana gelecek o. Ya nasıl kestiremedim? O kestirdi ama ben yanlış yere atladım. İşte bu. Tamam kaçtık. Aa, daha ölmemiş, şimdi öldü ya. Hayır. Gel. Sen ne yapıyorsun? Gel gel gel. Allah gelme, tam şaka yaptım ya. Oğlum bunlar ne için? Ya hiper şarjını niye boş harcadın ya? Fok balığının fok balığının fok balığı ya. Allah. Ama orada onun olduğunu bilmiyordum ki. Neyse üçüncü olduk. Güzel. Olsun. Ah. Yani gerçekten inanamıyorum yani böyle şans nasıl olabilir? Nasıl mümkün olabilir yani? Hemen yeni maça geçtik. Oynasana lan.
Arkadaşlar niye oynamıyor bu? Çevrim dışı olmasın ya. Belki de videomu izlemeye gitmiştir diyeceğim. Heh tamam, gel gel. Sensin değil mi? Geliyor. İşte bu be. A P K değil mi bu? Kanka. Kanka değil lan, kuzenim. Kuzen. Ya kuzen ne yapıyorsun ya? Hiper şarjını da boşa harcadın zaten. Ay. Kuzen sen nesin? Ama basmadı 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 basmadı. Öyle değil mi? Basmadı. Bir bakayım arkadaşlar şuna. Ee, çevrim işiymiş bu. Zeynep. Ben gidiyorum. Biraz WePlay videosu falan çekeceğim. WePlay'e girersen WePlay'e girersen bak bu videoyu izle, tamam mı? WePlay'e girersen görürsün beni orada. Bak WePlay'e gir, tamam mı? Lütfen WePlay'e gir. Bak WePlay'deyim ben, tamam mı? WePlay'den de zaten kayıt alacağım. Bu videoyu izle bak. Bildirimler açıktı sende. Hadi görüşürüz arkadaşlar size de. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın.